Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Dutluca köyünde bulunmaktayız. Arazimiz köyümüze iki yüz metre mesafede, ana asfalta yüz metre, resmi kadastro yoluna alınmış sekiz yüz bir metrekare büyüklüğünde, görüldüğü gibi üçgen şekilde, karşıda görüldüğü gibi zeminden full deniz manzaralı ve Edremit tarafı sahil kesimi de görülmektedir. Burhaniye yaklaşık olarak dediğim gibi dokuz kilometre mesafesi vardır. Plajlara on iki kilometre mesafesi vardır. İçerisinde su basmanı atılmış yaklaşık olarak otuz metrekarelik bir beton atılmış bölüm vardır. İşte burası. Buraya istenirse kamelya cinsi bir şey yapılabilir. Hafta sonları ailenizle gelip güzel bir ortam yaşayabilirsiniz. Ulaşımı kolaydır. İmara girme ihtimali vardır. Köye yakınlığından dolayı. Köy revaçta olan tutulan bir köydür. Arazimiz full deniz manzaralıdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.